on üç Mart bin dokuz yüz altmış dörtte Kitty Genovese evinin olduğu binanın önünde bıçaklandı ve tecavüze uğradı. Genovese, New York'un en meşhur semtlerinden olan Queens'de yaşayan yirmi sekiz yaşında bir barmendi. Sabaha karşı saat üçü çeyrek geçe civarında iş yerinden evine dönüyordu. Katili olan Winston Moseley bir trafik ışığında beklerken onu gözüne kestirmişti. Genovese binanın otoparkında arabasından çıkarken Moseley'nin peşine takıldığını fark etti ve hızla eve koşmaya başladı. Adam bir türlü peşini bırakmıyordu. Genovese binanın önüne kadar bağırarak koştu ama adam ondan daha hızlıydı. Moseley taşıdığı avcı bıçağını kadının sırtına iki kez sapladı. Genovese, "İmdat, beni bıçakladı, yardım edin" diye çığlıklar atıyordu. O sırada komşularından biri olan Robert Moser olanları gördü ve "Kızı rahat bırak" diye bağırdı. Ama yardıma gelmedi. Görüldüğünü fark eden katil koşarak oradan uzaklaştı. Ağır yaralı Genovese ise şimdi daha yakın olduğu arka girişe doğru ilerledi. Burada onu görebilecek kimse yoktu. Kimse de yardımına gelmemişti. İşini henüz tamamlamamış olan katil Genovese'in nereye kaçtığını bilemiyordu. Moseley bir süre otoparkı ve civarındaki otobüs durağını aradı ve nihayet Genovese'i kilitli arka kapıda yığılmış halde buldu. Adam kadını birkaç kez daha bıçakladı. Sonra ona tecavüz etti ve sonra da cebindeki kırk dokuz doları alıp kayıplara karıştı. Saat dördü geçiyordu ama ortada ne polis vardı ne de ambulans. Nihayet kadının komşusu ve yakın bir arkadaşı olan yetmiş yaşındaki Sofia Farrar, Kitty Genovese'i kapının önünde buldu ve bir ambulans gelene kadar onu kollarında tuttu. Saldırı toplamda yarım saat kadar sürmüştü ve Genovese saldırı sonrasında dakikalarca yalnız kalmıştı. Ambulans nihayet dört on beşte geldi. Kitty Genovese hastane yolunda hayatını kaybetti. Ancak burada ilginç bir şey vardı. Bir değil, iki değil, toplamda otuz sekiz ayrı görgü tanığı bu saldırıyı görmüştü. Ama bir kişi bile polise haber verme ihtiyacı duymamıştı. Neden? Çünkü her biri bir başka görgü tanığının ihbarda bulunacağını düşünüyordu. Yani herkes nasılsa bir başkası bildirir demişti ve bu nedenle de kimse ihbarda bulunmamıştı. İşte bu Genovese sendromu veya daha aşina olabileceğiniz adıyla seyirci etkisi veya seyirci apatisi denen tuhaf bir psikolojik olgu. Ve seyirci etkisinin hikayesi de etkinin kendisi kadar tuhaf ve şaşırtıcı.
Evrim Ağacı sadece okur ve izleyen destekleriyle sürdürülen bir bilim projesi. Eğer içeriklerimizi faydalı buluyorsanız siz de maddi destekçilerimiz arasına katılarak gücümüze güç katabilirsiniz. İhtiyacınız olan bağlantılar video açıklamasında ve yorumlarda. Baştaki hikayeden de anlayabileceğiniz üzere seyirci etkisi teorisine göre bir tanık bir olaya tek başına şahit olursa kurbana yardım etme ihtimali birden fazla tanığın olduğu duruma göre daha yüksek olacaktır. Yani ortada ne kadar çok tanık varsa tanıkların birbirlerine güvenerek kurbana yardım eli uzatmama ihtimali o kadar artmaktadır. Mesela otoyolda ölü bir hayvan ya da tehlike arz edebilecek bir çöp gördüğünüzde durup sorunu çözmek yerine nasılsa bir başkası halleder diyorsunuz ya. İşte bu o. Belki daha ıssız bir yolda karşılaşsanız aynı unsur aslında daha az risk teşkil etmesine rağmen, çünkü daha az trafik var, durup da o riski ortadan kaldırma ihtimaliniz daha yüksek olacak. Tabii ki aman canım bu da benim sorumluluğum mu falan gibi yollarla izah üretecekler olacaktır biliyorum. Ona birazdan geleceğim. Önce şu Kitty Genovese olayını birazcık netleştirelim. Bu başta anlattığım hikaye ders kitapları da dahil olmak üzere neredeyse bütün psikoloji kitaplarında kırk elli yıldır yer alan popüler bir olay. YouTube'da da bunu anlatan yığınla kanal bulabilirsiniz. Ama ufak bir sorun var. Bu serin, yok yok serin bir hikaye değil bu da. Yani biliyorsunuz bizim kanalda bazen serin hikayeler de oluyor, olmadığı <laughs> durumlar da oluyor. Bu serin bir hikaye değil ama birazcık sıkıntılı bir hikaye. Kitty Genovese'in başından geçenler yaygın olarak anlatılandan birazcık farklı ve o şekilde anlatmak işleri birazcık değiştiriyor. Şimdi biraz başa saralım. Genovese saldırıya uğrarken otuz sekiz kişi tanıklık etti demiştim ya. Bu otuz sekiz sayısı olaydan sonra New York Times tarafından yayınlanan bir habere dayanıyor. Ancak iki bin yedi yılında bu konuyu yakından araştıran Rachel Manning ve ekibi otuz sekiz kişinin olaya tanıklık edip de hiçbirinin polise haber vermediğine yönelik hiçbir bulguya erişemediklerini, haber kaynağının neye dayandığının net olmadığını ortaya koydular. Hatta tanıkların harekete geçmediği de doğru değil. Çünkü polis raporları incelendiğinde en az iki ayrı tanığın polise haber verdiği görülüyor. Hatta New York Times'ın konu hakkındaki raporunun şaibeli ve abartılı olduğu ta o dönemde de gazeteciler tarafından fark edilmişti. Ama Times'ın efsanevi editörü Abe Rosenthal'a kimse karşı çıkmak istememişti. Böylece Kitty Genovese'in görgü tanıkları psikolojide kötü bir nam saldılar. Ama sorun bundan ibaret değil. Saat üç on beşte yaşanan saldırı sonrasında birden fazla kişi polise haber verdiyse neden polis olaydan neredeyse bir saat sonra olay yerine geldi? Bunun birkaç açıklaması olabilir. İlk olarak bin dokuz yüz altmış dört yılı Amerika'nın meşhur dokuz yüz on bir numaralı acil yardım hattının ulusal olarak devreye sokulmasından önceki bir tarih. Kitty Genovese vakasında olduğu gibi halk ile polis arasındaki iletişimde çok ciddi kopuklukların olduğu bir dönem bu. Zaten Genovese vakası olaydan yaklaşık dört yıl sonra devreye sokulan dokuz yüz on bir hattının da itici faktörlerinden biri oldu. İkincisi, tanıklar arasında gerçekten de bir kararsızlık hali yaşanmıştı. Ama bunu vurdum duymazlığa yormak birazcık zor. Örneğin görgü tanıklarından biri ilk saldırıyı görmüş olmasına rağmen polise haber vermemişti çünkü olaya karışmak istemiyordu. Ama hikayenin anlattığı gibi harekete geçmemiş de değildi. Bir diğer komşusunun polisi aramasını istemişti ve o komşu gerçekten de polisi aramıştı. Ama bu kısımlar görmezden gelinerek haber paylaşıldı. Çünkü bu olay New York gibi büyük şehirlerde insanların ne kadar vurdum duymaz olduğuna yönelik harika bir hikaye değeri taşıyordu. Yani insanların ön yargılarını kusursuz bir şekilde besliyordu, pekiştiriyordu. Ayrıca üçüncü bir neden olarak polis şefi Michael J. Murphy'nin halkın duyarsızlığını ve ön yargılarını pekiştiren bu hikayeyi Times editörüne bir öğle yemeği sırasında anlatmış olduğu ileri sürülüyor. Söylenene göre polis olay yerine geç gelmelerinin suçunu halka yıkmaya çalışmıştı. Ama ne olursa olsun bu hikaye sosyal psikolojinin en önde gelen on ders kitabının onuna da girmeyi başardı. Ve hatta kitapların sekizinde komşuların Genovese'in öldürülüşünü camlardan izlediği yazıyordu. Tabii ki bunların hiçbiri doğru değil. Öyle ki Mart iki bin on altıda New York Times gazetesi elli yedi yıl önceki olayla ilgili olarak yaptıkları haberin isabetli olmadığını kabul eden bir duyuru yayınladı. Bu duyuruya göre ortada otuz sekiz tanık falan yoktu. Var olan on on iki civarındaki tanığın hiçbiri de olayı baştan sona görmemişti. Gerçekten yardım edebilecek durumda olduğu düşünülen sadece iki ya da üç tanık vardı. Tanıkların bir kısmı iki sevgilinin veya sarhoşun kavgasına tanıklık ettiklerini düşünmüşlerdi. Bir cinayete değil. Tanıklardan sadece biri bıçaklama olayını görmüştü. Hatta ilk saldırı sırasında iki kere bıçaklandığını söylemiştim ya. Onlar kadının akciğerlerini delmişti. Genovese'in o noktadan sonra duyulabilecek bir çığlık atması pek mümkün değildi zaten. Eh, cep telefonlarının da olmadığı bir dünyada on on iki kadar tanıktan en az ikisinin polise haber vermiş olması pek de anormal sayılmaz. Keşke hepsi haber verseydi tabii ama normal şartlara göre değerlendirmemiz gerekiyor. Peki tüm bu anlattıklarım ne anlama geliyor? Seyirci etkisi yalan mı? Hayır. Sadece meşhur Kitty Genovese vakası buna iyi bir örnek değil. Ama gerçekten de insanların başka tanıklara gereğinden fazla güvendiğini gösteren sayısız laboratuvar deneyi ve başka vaka da var. Mesela Richmond Lisesi'nde iki bin dokuz yılında altı yedi erkek bir kıza brandy içirip öldüresiye sarhoş edip iki buçuk saat boyunca halka açık bir avluda tecavüz etti. yirmi civarında diğer öğrenci bunu gördü ama hiçbiri bildirmedi veya kıza yardım etmedi. Nihayet bir yetişkinin polise haber vermesiyle olaya müdahale edildi ve altı çocuk toplamda onlarca yıl hapse ve toplamda dört buçuk milyon dolar para cezasına çarptırıldı. Yani gerçek hayattan buna örnekler bulmak çok da zor değil. Hatta seyirci etkisi sosyal psikolojide en kolay tekrar edilebilen insan davranışlarından biri. Ama burada önemli olan insanların hangi durumlarda bu etkiye kapıldığını anlamak. Ve işte araştırmaların önemli bir bölümü de bu detayları araştırıyor. Bu faktörlerden biri tahmin edebileceğiniz gibi yardım çağrısının aciliyeti. Mesela yapılan bir çalışmada eğer bir dilenci sadece para isterse kişilerin ona para verme ihtimali bir aciliyet yaratarak istendiğinde olandan çok daha düşük. Bu yüzden zaten birçok dilenci işte ne bileyim öğrenci olduğunu, evden çıkarken para almayı unuttuğunu, hemen bir şeyler alması gerektiğini vesaire söyleyerek bir aciliyet hissi yaratıyor. Çünkü yapılan deneyler para alma ihtimalinin bu durumda iki kat arttığını gösteriyor. Ama mesela aciliyetin türü de önemli. İnsanlar birinin canının hemen o anda tehlike altında olduğunu düşünürse yardım etmeye çok daha meyilli. Ayrıca sıra dışı görülen acil durumlar, yardımın maliyeti, yani yardım etmenin ne kadar zor veya kolay olacağı, aciliyetin beklendik veya tahmin edilebilir bir şey olup olmadığı gibi faktörler de kararı doğrudan etkiliyor. Mesela suçlunun halen suç yerinde bulunması da yardım ihtimalini arttırıyor. Öte yandan insanlar yardım eğer ki fiziksel müdahale gerektirecekse yardım etmekten kaçınıyorlar. Bu nedenle birçok insan için polisi aramak veya bir diğer insana haber vermek kolay geliyor ama kendileri fiziksel olarak yardım etmekten kaçınabiliyorlar. Burada tabii ki kendilerinin zarar görebilecek olması da önemli bir faktör. Bir diğer önemli unsur tanıkların olayın yaşandığı yere aşinalığı. Bu da aslında oldukça anlaşılır. Mesela acil çıkış kapılarını bildiğiniz ya da ne bileyim polis karakolunun uzaklığına aşina olduğunuz bir yerde bir insana yardım etme ihtimaliniz ıssız bir yere veya tanımadığınız bir yere göre çok daha yüksek olacaktır. Benzer şekilde yardım isteyen kişi sizin kendinize ait olarak gördüğünüz gruptan biri ise de yardım etme ihtimaliniz artıyor. Mesela okulda kendi sınıfınızdan birine yardım etme ihtimaliniz hiç görmediğiniz birine yardım etme ihtimalinizden yüksek olacaktır. Çünkü onlarla daha kolay empati kurabilirsiniz Ve yapılan çalışmalar yardım isteyen kişinin yerine kendinizi koyabilme yetisinin, yani empatinin yardım oranlarını anlaşılır bir şekilde arttırdığını gösteriyor. Bu yüzden mesela ırkçılığın veya sınıfsal ayrımcılığın çok güçlü olduğu yerlerde bu farklar daha da belirgin hale geliyor. Ayrıca sadece ırkçılık da değil, toplumsal olarak birbirine daha yakın bireylerden oluşan kültürlerden olan kişiler diğerlerine, mesela bireyci toplumlara göre daha kolay ve daha fazla yardım ediyorlar. Zaten bu nedenle şimdilerde aşınıyor olsa da bizim toplumumuzda yardımseverlik geleneksel olarak önemli görülen bir nitelik. Çünkü biz daha toplumsal bir kültürden geliyoruz. Bireyci bir kültürden değil. Ve son olarak benim sorumluluğum değil olayına gelelim. Bu da gerçekten önemli bir faktör ve bilimde buna sorumluluk yayılımı ya da sorumluluk difüzyonu diyoruz. Bireyler içinde bulunduğu bağlama göre bir durumun aciliyetini, doğasını ve az önce saydığım diğer faktörleri farklı yorumlayabiliyorlar. Eğer yardım etme potansiyeli olduğunu düşündükleri kişi sayısı daha fazlaysa tanıklık ettikleri olaya karşı sorumluluğun kendilerinde daha az olduğunu düşünüyorlar. Yani sorumluluk adeta difüzyon yoluyla yayılıyor ve tek bir kişinin omuzlarındaki etkisi azalmış oluyor. Mesela bu nedenle idam gibi berbat cezaları savunmak birçok insan için çok kolay. İdamı savunanların ezici çoğunluğu kendi başlarına bir insanı öldürmekten kaçınırlar. Ama idam gibi uygulamalarda sorumluluk öylesine çok sayıda kişi arasına bölüşülür ve biz bir suç olan insan öldürmeye öylesine uzaklaşırız ki o insan dışılaştırdığımız kişinin öldürülmesinin sorumluluğunu artık omuzlarımızda hissetmeyiz. Ama bu tabii ayrı bir videonun konusu ve eğer kaçırmak istemezseniz yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Sonuç olarak seyirci etkisiyle mücadele etmenin en iyi yolu tabii ki ondan haberdar olmak. Bir dahaki sefere biri sizin yardımınızı istediğinde bu tür bir yardım etme durumuyla karşılaşan insanların yaptığı fark etme, yorumlama, sorumluluk derecesini algılama, yardım yolunu tespit etme ve harekete geçmeye karar verme basamaklarını ne kadar hızlı aşarsanız belki de sadece sizin yardımınızla kurtulabilecek birini hayata bağlamış olabilirsiniz. Elbette kendinize ve sevdiklerinize gelebilecek zararı düşünmenizde hiçbir sakınca yok. Ama eğer yardım etmemenizin tek nedeni aman canım bana mı kaldı, elbette biri yardım eder ise muhtemelen yanılıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.